Bunun bir çözümü şu an varsa oturalım, konuşalım, çözelim. Ama yok bunun çözümü şu an.
Sen niye ağladın ki onu anlamadım.
Ben Aynı abi, Aynı çocukluğu yapıyor kardeşim.
Seninle böyle bir ilişkin mi vardı daha önceden?
Şu an Adnan benim yaptığım saçmalıkları yapıyor ve çok pişman olacak bunun için.
Sen onun için pişman mısın şu anda?
Eskiyle alakalı bir şey hatırladın herhalde.
Ben çok pişman oldum kardeşim. Ve dersimi aldım yani. Ama geri dönüş olmuyor. Adnan için üzüldüm yani. Bunun umarım geri dönüşü olur.
Seninkinin olmadı mı? Olmuyor yani.
Olmuyor kardeşim. Bunu yaptıktan sonra olmuyor. Bu hale düşürdükten sonra bu kadar her şeyi kolay, basit gibi bir anda yakıp yıktıktan sonra bir daha toparlayamıyorsun.
Tadı kalmıyor.
Toparlasan bile yaraları kalıyor. Yaraları böyle o kabuğu kaldırdın mı tekrar kanamaya başlıyor. Bir daha da hiçbir şey olmuyor kardeşim.
Senin de duyguların o eski anılara mı gittin?
Ben de kendimi gördüm. Aynı onun yaşındaydım yani.
Anılara mı gittin?
Patladım yani, dayanamadım. Gidip sarılmak istedim. Kardeşim yapma hadi git. Olmaz bak yapma ama abi bir şey diyemiyorsun işte. Kelimelerin bittiği yerdeyiz yani. Umarım bir şansları olur. Umarım olur yani. Ben sevginin, duygunun harcanmasını çok karşıyım abi. Çok üzülüyorum yani. Kolay bulunmuyor.
Ya bir emek karşılığında
Bak basit kaybediyorsun ama zor kazanıyorsun abi. Bu kadar basit ya.
Akın, bir emek karşılığında bir ilişki yaşıyorsun. Karşılıklı bir emek veriyorsun, bir aşk oluşturuyorsun. Şimdi bak burada birbirleri için neler yaptılar. İkisi de neler yaptı.
Ne kadar çok emekleri var yani.
O şu kadar yaptı, bu bu kadar yaptı diye hiçbir şey yok. Ama mevzu öyle bir kopuş noktasına geliyor ki eğer onun önüne bir set çekip durdurmazsan işte senin dediğin gibi o yarayı kaldırdıkça altında kabuk bağlayacak, anladın mı?
Kıyaslayamazsın ki. Kanıyor, kanıyor, kapanmıyor.
Ve kapanmayacak.
Kapanmaz.
Yeni yeni sorunlar ortaya çıkacak. Bak biz bunun önüne geçmeye çalıştıkça daha beter oluyor. Önüne geçmeye çalıştıkça daha beter oluyor. Kendileri önüne geçmeye çalıştıkça yine daha beter oluyor. Ne olacak böyle?
Allah hayırlısını versin abi ikisi için.
Yolu bulunacak arkadaşım size.
Bu evde her yer onunla anım kaynıyor. Her yerde anım var. Burada, orada, orada. İçeride. Orada. Her yere baktığım zaman onunla beni görüyorum. Her yerde. Burada vermiştim yüzü. Göz sofrası yaptım da vermiştim. Oraya bakıyorum, doğum günümü hatırlıyorum. Oraya bakıyorum başka bir şey. Buraya bakıyorum. Her şey doğum. Nasıl unutacağım?
Unutmanı gerektirecek bir durum yok.